Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bugün Edgar'a kupa kasacağız. Edgar'ın kupasını arttıracağız. Şu an gördüğünüz gibi 60 kupa arkadaşlar. Diğer hesabımda 150 kupa ama ben buna kasacağım. Birazcık da ona kasacağım. Evet, kupam az olduğu için kolay hedeflerde gelecek. Ama arkadaşlar lütfen bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Dalıyorum da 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 da. Vay. Ölmedim, yaşasın. Şöyle bir şurada duralım. Dı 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 dı. Evet, orada adam var. Şşt şşt. Aa, yokmuş. Neyse, biz onu alırız. Load'a varken o kill bizimdir. Şşt, koçum koçum koçum, yavaş yavaş yavaş. Gel gel. Hadi gel. Korkma, kaçma, gel. <laughs> Beklemeyi mi tercih ediyorsun? Bekle o zaman. Ama çok fazla bekleyemezsin orada. Ona göre yani. Şşt, cadım. Sıra sende. Kaçma. Ya şöyle bir önce bir robotu alalım. Takım arkadaşımıza güç toplayalım. Arkadaşlar bir de 400 abone olmama çok az kaldı. Lütfen hemen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Right, boşuna atladım. Bat ultisi. Aa! Hayır. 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 Ya. Tek hesaplaşma oynayacağım ondan sonra. Arkadaşlar ben Edgar'ı sevdim yani. Çok, çok iyi bir karakter gerçekten. Edgar sinirli bir çocuktu. Ve parkurları çok severdi arkadaşlar. Sinirli bir çocuk olduğu anlaşılıyor da niye parkurları çok seviyor onu anlamadım.
Arkadaşlar en sevdiğim karakter Edgar. Edgar bende olmasaydı en çok çıkacağını istediğim şey Edgar olurdu. Olurdu, olurdu. Dur, dur, dur. Sen yandın. Yok, ben yandım. Lan ya. Ama ya. Neyse, kupa kasıyoruz. Yavaş. Arkadaşlar umarım şu an kulaklık takıyorsunuzdur. Yani çünkü bir şey yapacağım ondan dedim. Özür dilerim. Buraya kadar izleyenler yorumlarda belirtsin. Buraya kadar izleyenler lütfen yorumlarda belirtsin ki anlayayım. O yorumlara yazın. O üflediğin yere kadar izledim diye yazın. Arkadaşlar bir de lütfen 5 like, 10, 15 like gelsin bu videoya. Neyse ben ondan daha güçlüyüm şu an. Onun enerjisi var ama bir şey olmaz. Benim de seviyem yüksek. Dur bekle bekle bekle. Fışt. Ya sıkıştım, bu ne? Neyse siz dalın dalın. Siz dalın. Ama şimdi sıra bende olmalı. Tut tut tut. Evet. Anlamadım. Canı azdı ama bana daldı. Neyse iki dalmış. Enerjim oldu. Bana dalır. Aa, şimdi dibime çarp. <clears throat> Bu son turum arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Lütfen ama lütfen ama lütfen. Lütfen kanalıma abone olun. Lütfen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen olun arkadaşlar. Şöyle şuraya gideyim. Arkadaşlar bir de arkadan sesler geliyor, özür dilerim onun için. Evet, onun enerjilerini almaya gidiyorum. Şöyle. Anlamadım ben niye oraya daldım şimdi. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşçakalın.